Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Müslüman kadına ırkçı saldırı. Türkiye'ye defol git. Değerli izleyenler, Avusturya doğumlu Bara Bolat, Avusturya'nın başkenti Viyana'da başörtüsü taktığı için ırkçı saldırıya maruz kaldı. Avusturya'nın başkenti Viyana'da başörtüsü taktığı için ırkçı saldırıya maruz kalan Avusturya doğumlu Bara Bolat, dün meydana gelen olaya ilişkin Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada hayatında ilk defa bir ırkçı saldırıya maruz kaldığını belirterek, "Bu yaşadığım benim için çok üzücüydü. İlk defa karşı karşıya kaldığım bir durum olduğu için genel olarak nasıl hareket edeceğimi bilemedim" diye konuştu. Bolat, ırkçı saldırının belediye otobüsünde yaşandığını ifade ederek, bir kadın bana yaklaşarak başörtüsü taktığım için her ne kadar Türkiye'den gelmiyor olsam da önyargıyla "Türkiye'ye defol git" dedi ifadesini kullandı. Irkçı saldırganın söylediklerini duymazdan gelerek otobüsün ön tarafına gittiğini ancak kadının kendisini rahat bırakmadığını, bulunduğu yere gelip hakaret ve ırkçı ifadelerini sürdürdüğünü vurgulayan Bolat şöyle devam etti. Bana tükürene kadar yaptıklarını görmezden geldim ki salgın döneminde kim bilir belki de hastalığı taşıyordu. Bunun üzerine ben dışarı çıktım. O da arkamdan geldi ve başörtüme saldırarak çok sert bir şekilde çekti. Çekmeden ötürü çenemin altında başörtüsünü tutturduğum iğne yaralanmama yol açtı. Kadına bağırdım ama durmadı. Cep telefonumu çıkartıp görüntü almaya başlayınca durdu ve caddenin karşı tarafına geçti. Bolat, yaşadığı üzücü olayı sosyal medya başta olmak üzere çeşitli mecralarda duyurmaya çalıştığını aktararak bu olay karşısında bir duruş sergilemem gerektiğini ve bunu herkesin öğrenmesi gerektiğini düşündüm. Başörtüsü taksın ya da takmasın. Ten rengi ne olursa olsun, hangi etnik kökene sahip olunursa olunsun. Böyle bir durum yaşanmamalı ve bu olay hiçbir şekilde göz ardı edilmemeli dedi. Sosyal medyadaki paylaşımının ardından çok sayıda kişinin kendisiyle irtibata geçerek dayanışma ve geçmiş olsun dileklerinde bulunduğunu dile getiren Bolat, ırkçı saldırı sonrasında polise giderek şikayette bulunduğunu ve yasal sürecin başlatıldığını anlattı. Bolat, olayın sosyal medyada duyulmasının ardından çok sayıda başörtülü kadının aynı saldırgan tarafından ırkçı saldırıya maruz kaldığını ve saldırganın bilinen bir şahıs olduğunu öğrendiğini belirterek, bu kişi tarafından saldırıya maruz kalan, tükürülen ilk kişi ben değilim. Birçok başörtülü kadın ne yazık ki benzer saldırılara aynı kişi tarafından maruz bırakılmış. Bu nedenle yapılanın bir karşılığı olmak zorunda. Eğer bu kişi psikolojik rahatsızsa hastaneye yatırılmalı ya da bir çözüm bulunmalı. Bu kişinin serbest bir şekilde dışarıda başka insanlara zarar vermesi kabul edilemez diye konuştu. Otobüste hiç kimsenin kendisine yardımcı olmadığını ve herkesin yaşananları film izler gibi izlediğini vurgulayan Bolat, etnik köken, din, ten rengi fark etmeksizin zor durumda olan ve yardıma ihtiyacı olan insanlara karşı duyarlılığın artırılması için daha fazla çalışılması gerektiğini sözlerine ekledi.